Geldiniz. Ben bugün Yunus Emre abiyle beraber Minecraft'ta yeni bir bölümdeyiz. Ben böyle bir şey gördüm. Yeni ghostlar gelmiş. Böyle değişik değişik ghostlar gelmiş. Genelde ben Mech Arena şey yapardım, çekerdim. Ama size bu sefer bir Minecraft'ta bunları göstereyim dedim. Belki bilenler olur. Böyle değişik değişik şeyler gelmiş. Pembe ağaçlar, ghostlar falan. <coughs> O ne? Ben yanlış bir haritaya... O ne ya? Ne oldu? O ne ya? Aha, yiyebiliyor muyum? Aa, ne oldu? Attım mı? Yumurtayı kırdım. Ne oldu? Ben yanlışa mı girdim? Ben... Ah. Ben nerede öldüm ya? Bir dakika, nasıl çıkıyorum? Ben buna girmemiştim en son. Başka şeye gireyim. Neyse. Ben bir soyunma odasına gideyim. Neyse, ayarlardan çıkmak istiyorum. Nasıl çıkacağım? Nasıl çıkacağım ki şimdi? Heh. Tamam. Ha şöyle. Oldu. Yeni dünya oluşturacağım. Zor. Oluşturan. Oo. Ghostlar burada mıymış? Ana minik ghost. Anam. Neyse. Benim kuzenim hani köylerde golemler oluyor ya. Şöyle bir şey söyledi. Zor modda benim altıma 4 tane toprak koyunca goleme vurunca golemi indirebiliyorum. Yoksa koymadan böyle bir vursak biz sizlere ömür. Hemen her zamanki gibi gidiyoruz. Hemen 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 hemen. Oh. Hemen bir ben full gezgin mod oynayacağım. Tabii bir köy bulsam da çok iyi olur. Tamam. Devam edelim. Oh. Şunu kır.
İş bu riske giremiyorum. Aha, oh. Aa, toprağım bitti. Bari şurayı kırayım. Aa, of. Ah, bayağı can gitti ya. Hemen ilerleyelim. Ha, bu arada bugün mübarek gündür, onu söyleyeyim. O yüzden uzun zamandır zaten ben video çekmiyordum. Benim için <clears throat> Minecraft çekmek... Aa, köy! Bir değişiklik oldu. Köy buldum. Köy! O. Hemen gidelim. Selam reisler. Kimse yok mu? Aha. Reis, sen buranın ağası mısın? Kardeşim ben sana altın mı vereyim? Git git. Döveceğim ha. Neyse hemen. Şunları bir alalım. Doğal olarak yani hiç böyle çalma gibi bir lüksüm yok. Hemen bunları bir giyeyim. Neyse. Odun kasmak için. Al. Bana bela oldu yine ya. Üf, orada bol bol buğday var. Allah'tan suya indik, yoksa ölebilirdik. Aşağıda abone ve like'ları hemen bir patlatın abi. Sonra da hemen şey yaparız. Yeni video, bu videonun devamı gelir. Ya ben en son birazcık kasıldım. Kendime böyle bir ağaç ev yapmıştım ama o modu galiba ben bulamadım. Kaybolmuş da olabilir, bilmiyorum. Ghost var mı? Ghost, ona saldırayım. Ghost mudur? Ghost budur. Sonunda he mi var? Her neyse. Neyse hadi bir şey yapalım. Hemen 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 hemen. Belki buralardan sopa düşebiliyor bazen. Dal falan.
İşte böyle hoş bir <clears throat> Minecraft oyunu. Bu arada seni buraya ekelim. Belki şeydir. Şey olur. Domuzlarla işimiz yok zaten. Ben hele bir şuraya bir kurulayım. Şimdilik ben bir bunların hepsini bir şey yapayım. Sonra bunlardan dur. Bunlar da kalmış. 40 tane. Sonra bir tane craft table. <clears throat> Craft table'ımı aldım ya şimdi ay, buraya <clears throat> şimdi baya bir sopa yapmam lazım. Çünkü bol bol kazma yapmalıyım. Madene inebilirim. Kürek de yapayım. Oldu. Heh, tamam. Videolarımı siz beğeniyor musunuz ya? Ona göre yanlışlıkla elim tavana doğru gitti. O yüzden tavana baktım. Hemen. Bu köyden ayrılabilirim ama. Bu arada akşam olmaya başlamıştır şimdi. Evet, akşam olmaya başlamış. Sen buradaki tek köylü müsün? Başka kimse yok mu ya? Bekle, oradaki domuz mu? Köylü mü? Domuz. Neyse, işim yok onunla. <clears throat> Ana! Burada yatak varmış. Neyse. O ne? Ne oldu ya? Ah, ay. Şu anda ben ne olduğunu şaşırdım. İskelet sesi geldi. Ben bir iskelet sesi duydum diye. Şey yapamıyor muyum? Heh. Bir tane sandık. Her şeyimi sandığa bırakmalıyım. Çünkü ben bir kaynağı, şu sesin kaynağını aramam lazım. Hatta yetmedi. Zırhlarımı da bırakacağım. Hemen hemen. Hemen abi. Bu ikisi kalsın. Şey yapacağım çünkü. Ah.
Hemen. Hemen ah şu kapıyı bir kapatalım. <gasps> İskelet! İskelet! Bir keresinde oh! Aa! Öleceğim! Öldüm! Öldüm! İşte delikanlılık diye ben buna derim. Hemen gidelim, gidelim. Oh, devam. O iskeletin canı azdı. Köylü. Sen oraya gitmeye cesaretin var mıydı ya? Neyse. Eve girelim. Arkadaşlar, sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.